İlk bugün başladık 24 Nisan itibariyle pancar ekimine. Burada özellikle vurgu yapmak istediğim şey pancar ekimlerinin bunu daha önce genel ya da özel dar ortamlı da olsa bütün kurumsal ya da çiftçilerle görüşmemizde hep zikrettik. Malum iklim değişikliği bariz bir şekilde görülüyor. Hep söyledim 20 Nisan'dan önce mümkün olduğu kadar ekmeyelim diye söyledim derken ben bu konuda otoriter biri değilim. Ama deneyimli bir çiftçi olarak daha önce yaşadık olumsuzluklarını. Son 5-8 yılda özellikle bir takvim belirtmek istemiyorum ama son 5-8 yılda bu 20 Nisan, 15 Nisan, Nisan sendromu diyeyim, adını ben öyle koyuyorum. Bir soğuk dalgası geliyor. Yalancı bir baharda hep birlikte yanlıyoruz, erken ekiyoruz. Dolayısıyla çıkan pancar üşüyor. Bu yıl çok daha beteri oldu. Hep söylüyorum ben 20 Nisan'dan önce asla ekmemek lazım. Daha önceki tezim 20-25 Nisan aralığında bir soğuk dalgası var, onu atlatalım diye ama bu yıl çok daha bariz bir değişiklik oldu. İnşallah bu uzun yıllarda, önümüzdeki uzun yıllarda, uzun vadede bu kalıcı olmaz. Olursa da herkes ona göre tedbirini almalı. Bütün girdi maliyetlerini çok hassas davranmamız lazım. Ekim tarihini, dikim tarihini, ne bileyim işte ilaçlama, gübreleme, bütün bunlar çok önem arz ediyor. Yani inceleyip sık dokunmamız lazım.
İnşallah su problemimiz yaşanmaz. Bu vesileyle bunu da söyleyeyim bu yıl. Ama gelecek yıllarda malum olduğu üzere Konya Ovası %95'i, bu rakamı da 3 aşağı 5 yukarı söylüyorum, yeraltı suyu marifetiyle tarım yapılabiliyor, ürünler sulanabiliyor. Ama orada da artık alarm veriyor. Hem de bana göre turuncuyu da geçti. Kırmızı alarm veriyor. Bundan sonra suyu daha tasarruflu kullanmak zorundayız. Ama öncelikle işte bilinen, herkesçe malum olan, sokaktaki vatandaşın bile artık idrak ettiği, inandığı, samimiyetle bu olumsuzluğu gördüğü, hissettiği bir olay var. Dış havzalardan Konya Ovası'na su transferi. Bunu da tabii ki bir tek devlet yapar. Biz inanıyoruz ki çok kısa vadede bunu projelendirilip yapılaşmaya, uygulamaya da hızlıca geçeceğini. Çünkü eğer bir tedbir alınmazsa Konya Ovası'nda birkaç yıllık yer altında rahat da değil, tedirgin olarak kullanacağımız bir rezerv var. Öyle görünüyor. Suyumuz bitiyor. Acil tedbir almamız lazım. Fiziki olarak bu suyu bu tarafa mümkünse transfer etmemiz lazım. Bu yıl malum biz Konya Şeker olarak 45 bin dekar ekim gerçekleştirilmiş bugüne kadar çiftçilerimiz, arkadaşlarım bana verdiği bilgi. Bunun 20 bin dekarını üşüdü, soğuk vurdu. Tekrar ekilmesi gerekiyor. Bu tabii ki milli servet, milli kayıp. Bu kurumun ya da şahsın kaybından ziyade genel bir kayıp. Dedim ya, milli bir kayıp. Bütün çiftçilerimize şimdiden bol bereketli bir yıl geçirmelerini, hasat dönemi geçirmelerini dilerim.